Bekliyorum. Mustafa Karaçizmeli. Gülüşünü özledim. Sesini duymak, yüreğine dokunmak, biraz gülmek, az biraz da ağlasak yani ne olur? Hüznü alıp yerine mutluluk bırakmak istedim. Hepsi o kadar. Yetmez mi? Bölüşmek istemez misin kederini, efkârını? Dökmez misin içini bana, içindeki yalnızlığın benim anlamsız yaşantıma eşlik etmez mi dersin? Umudun rehber olsun mutluluklara. Ömrü heba eden yıllara sardığımız sadakati söküp atsak diyorum. Sevginin hatırına göz göre göre ulu orta, usul usul sarılsa nefeslerimiz. Çay hazır istersen, gelirken biraz muhabbet getir. Şayet keyfine kahya istersen ben varım. Kalan yılları yudumlamaya, dalgınlıkları yıkmaya, gülüşüne neşe katmaya, asık suratına bulaşan keyif olsam istemez misin? İstemez misin nefeslerimiz birleşsin, keyif katalım geceye? Eğleşirdik biraz, birimiz kaçak, diğerimiz firar. Çaya bekliyorum. Erken gel, olur mu? Sakın geç kalma.